Arkadaşlar merhaba. Sanırım şu an canlı yayındayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İlk defa sesimi duyanlar olabilir. Merhaba. Ben BySavaşçı. Çok kişi beni kız zannediyor ama ben kız değilim, erkeğim arkadaşlar. Herkese söyleyebilirsiniz bunu. Bugün arkadaşlar en çılgınca şeyi yapacağız. Hiç gördünüz mü bilmiyorum. Havucun rengi ne olur arkadaşlar? Herkes diyor ki turuncu. Turuncu olur diyor. Ama hayır, turuncu değil. Bakın elimde ne var arkadaşlar. Mor havuç. Gerçekten mor havuç arkadaşlar. Bakın. Tadı gerçek havuç gibi arkadaşlar, biliyor musunuz? Hatta dur bir tane ısırık alalım. Arkadaşlar yemin ederim havucun tadı ama mor hali. Çok garip değil mi sizce? Çok garip. Evet, başka ne yapabiliriz? Mor havuç arkadaşlar çok garip değil mi? Size soruyorum arkadaşlar. Hiç mor havuç gördünüz mü? Gerçekten. Ben de ilk defa gördüm. Babam bulmuş arkadaşlar. <laughs> Bir de bakın böyle bir şey yapabiliyorum arkadaşlar. Hello. Hello. Böyle şeyler yapabiliyorum. Mor havuç bildiğiniz. Turuncu olması gereken havuç bildiğiniz mor. Gerçek havucu tadında. Bu arada ekran gitti. Heh, geri geldi. Minik minik parçalar var. Yiyeyim. <laughs> Bakın ışığı açtım. Bakın göstereyim gerçekten. Çok garip ya. Nasıl mor oluyor acaba? Renklendirici mi katıyorlar? Çok garip değil mi? Bildiğiniz mor. Turuncu değil havuç. Havucun tadı resmen havuç gibi. Ama bu mor. Morumsu. Kız olsam severdim. <laughs> Kızlar moru seviyor. Neyse tamam. Demeyelim öyle. Biraz daha yiyelim. Isırık aldım arkadaşlar. Bilmiyorum nereden alınır, nasıl yapılır. Bu da havuç nasıl yetiştiriliyor? Ha, yerden yetiştiriyor. Ben de çekirdeği falan var zannettim. Ne malmışım neyse. Evet arkadaşlar, canlı yayın bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video istiyorsanız beni takip etmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Biraz daha yiyeyim bak. Oh. Güzel.
Işığı açtım, kapattım. Işığı açtım, kapattım. Işığı açıkta göstereyim. Arkada neden top var ben de bilmiyorum. Neyse görüşürüz. Canlı yayını kapatıyorum. Hadi bay bay.